Diye.
Ne?
Call of Duty'ne girersin en azından sıkıntı çekmezsin sen de.
Yok, sıkıntı olmaz pabuç.
Sıkılma diye yani. Çünkü ya yemeğimi yiyip direkt geleceğim de.
Sıkılmıyor şu
Noodle yiyince biliyorsun insan bir sıcaklıyor en azından. Yine bir kafamı yıkar gelirim yani.
Evet pabuç.
Hı. Kill confirmed. Buna nasıl öldün lan Talha?
Aa, kayarak geldi.
Aa mermi. Mermi değiştirmeden.
Ha.
Ulan mermi değiştiriyordum.
Tamam.
Ağzını kırayım.
Şimdi kardeş Allah'ınızı kapattım.
Shipment.
Ne yaptın şimdi? Ne yapacağınız şimdi? Hadi bakalım.
Lan yere yatıyor. Hayvan ya, yere yatıyor. Bak bak kay sen kayarsın ama biz de senin ırzına kardeş.
Uzakta bir bıçak var mıdır bana? Aha sıçtım ağzınıza. Gelin bakayım.
Oğlum.
Hı.
İyi.
Haydi.
Hop alırım. Talha hadi yarışma yapalım. Bakalım kim en fazla kill alacak. Ne diyorsun? Var mısın Talha?
Yemeğim kötü ki ya.
Oğlum Dynamite oynuyorsun lan.
Oynuyorum da yirmi yedi ya.
Ya arkadan gelmezsin ya bu arada, ciddi söylüyorum.
Hadi bakalım. Onanı satayım. Not, notu biliyor musun lan sen?
Ne oldu abi?
Kendimi C dörtte patlattım. Öldüm ama adamı da öldürdüm. Görevi başarılı bir şekilde say.
Vay ağzına kırayım. Müthiş bir oyuncu, müthiş bir gamer ya.
Bu da kışı kayıt altına zaten adamı atsaydım oradaki şey.
La ben sana senin yerine olsam shorts'a falan atardım en azından. Komik olarak.
Ya, ne bileyim o kayıtta değilim falan.
Ya anı olarak kalsın yani, iş, işin için demiyorum ha. Yani YouTuber'lık işin için falan demiyorum.
Ya biliyorum da bu şey olsaydı güzel olurdu işte böyle o önemli anları falan böyle anına otomatik çekse güzel olur.
Hay senin kafana tüküreyim ya. Uzaktan sıkmak ayıp değil mi kardeşim ha?
Ayıp değil mi lan kadar
Homelander var la karşıda.
Ne var? Render mı?
Homelander.
Ha, benim render'ını alaka diyecektim lan.
Onlar yok aynen ben çok saçma.
Birine odaklanmayıp bir sürü kişiye odaklandığın zaman oynayamıyorsun abi işte.
Evet.
Aha oturdu. Oturduğunu gördüm. O ara oturduğunu gördüm herifin. Şu mermi değiş. Ya arkadan gelmezsin ya. Var ya cidden gelmezsin ya.
Evet.
Pom pompalıyla oynuyor arkadaş. Kayıyor ha full. Kayanlar var arkadaş karşıda ya. Nasıl kayılıyordu lan unuttum. Heh.
Bu oyunda el feneri açma olayı var mıydı ya?
U A V aldım, bastım.
Galiba.
Aldım.
Parayla el feneri açma diye bir şey yoktu galiba.
Mother mı dedi karakter? Vay anasını satayım. İlginç bir karakter.
Arkada şey var mıydı lan Hasan?
Ne abi?
Bir de el feneri açma falan var mıydı acaba?
Vardır abi, niye nasıl olmaz? Vardır diye düşünüyorum Metin abi, nasıl olmaz?
Ee,
Ya daha yeni doğdum ya. Aldım. Lan ne sıkıyorsun oğlum? Bana niye sıkıyorsun kardeş? Bana niye sıkıyorsun baba, bana niye, bana niye? Daha iyi oynayabilirim.
bir tane şey gitti anasını satayım. G tuş.
Aç buldun mu?
G tuş. Ne?
Buldun mu?
Yok yok o değil ya. <clears throat> Ya şey mesela bombayı mesela Far Cry'da G aman orta tuşla atıyor ya, ona alışamadım da o biraz garip geldi.
Alışırsın ya Metin abi. Alışamasan da sıkıntı yok.
Ona, ona değiştirdim.
Kafamızın keyfine göre oynayacağız zaten.
Ee, pabuç.
Hay senin bastard ana. Sinyal bozucu ya.
Oho.
Ağzına tüküreyim, bana mı denk geldin sen vura vura ya?
Şu bir şey buna ne ona bir şey ne
Pus pus, evet öyle bekle, evet öyle bekle dostum. Ağzına tükürdüğüm beyinsizi. Bekle öyle.
Evet, şimdi
Birine çıkarabildim sadece oradan ya.
düşünüyorum.
Ya hay senin. Bana tüküreyim çocuk ya. Karşıda Godzilla var, Godzilla. Abi adam yakınımıza giriyor ya. Bozuldu la elimiz. Aa! Çık hele kral Allah'ını.
Oo.
Dın dın.
Adam füze yollamış kardeş ya. Helal tala. Hay senin.
otuz bir kilom var la. Çok komik ama.
Adamlar ne oynuyor la? Abi uzaktan durmuş. Sniper oynuyor. Abi çıksana kral Allah'ını ya. Kardeş çıkın köyünü yak la. Kapının önünde bekliyor. Kapının önünde beklemeyin kardeş. Ya arkadaş.
He, alırsın ha.
Uzaktan uzaktan sıkmak oluyor mu kral ha? Uzaktan sıkıyor ya. Sen de git ya. Dynamite sinir etti beni ya. Hay sizin ya. Armor alayım bari. Hay sen miydin? altı yüz doksan sekiz oldu lan.
Ha,
Bir görev de tamamladım bu arada.
helal. Oğlum yanında arkadaşın ölüyor. Anasını satayım tepki göstermiyor. Hiç adam hiç umrunda bile değil ama.
Aldım. Uy, hadi elli kile doğru hadi. Hay senin ya. Oy patladı. Easy. Adama böyle mıhlarlar. Arkadan gelme ya. Arkada durma kardeşim ya. Oo bu ne kardeşim? Neyse en azından buradaki kili de aldık. otuz dokuz kill oldu.
kırk altı almışım. kırk altı almışım.
Uf. Hala otuz dokuz kill almışım. Anca.
Aa, Emin çıktı.
Çok öldüm lan.
Emin çıktı mı?
Yok, Emin şeye çıktı. Kapı.
Final kill'e çıktı final.
Ha.
Evet. Bu da dadımlık bir videoydu. Görüşürüz.